Merhaba Seda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahar evde mi?
Çıktı.
Nereye gittiğini söyledim mi peki?
Hayır, bir şey söylemedi. İçeri buyurun.
Yok, gideyim ben Nazlı, sağ ol.
Seda merhaba.
Merhaba.
Gelsene içeri.
Yok, Bahar evde yokmuş. Gideyim ben.
Aa öyle mi?
Evet efendim, çıktılar.
Gelir herhalde biraz sonra. Sen gir içeri.
Yok, gitmem lazım benim. Hoşça kalın.
Seda bir şey mi var?
Yani aslında
Bir şey var galiba.
biliyorum Bahar çok kızacak bana ama benim sizle bir şey konuşmam gerek galiba.
Evet. Nazlı içeri girer misin sen? Ne oldu?
Bahar'la ilgili.
Bahar Hanım, bu kararı vermeden önce enine boyuna düşündünüz, değil mi? Bakın, bunun geri dönüşü yok. Hem bu daha sizin ilk gebeliğiniz.
Hadi. Babacığım. Oy, kızım benim. Ajdam benim, güzel ajdam. Seda, dediğin yere gittiğinden emin misin?
Efendim? Kendi doktorundan başka bir yere gideceğini sanmam. Ay, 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 ay. Buraya gelmiştir diye düşünmüştüm.
Ama buraya gelmemiş işte Seda. İyi düşün, gittiği başka bir doktor var mıydı?
Başka bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Bahar Hanım, hazır mısınız? Evet. Sizi az sonra içeri alacağız.
Allah kahretsin!
Hoş geldiniz Soner Bey.
Hoş bulduk.
Özür dilerim. Bahar Hanım sizi sormuştu da onu diyecektim ben.
Bahar geldi mi? Evde mi?
Evet, biraz önce geldi.
Çekil Nazlı, çekil.
Soner Bey.
Her şeyi biliyorum.
Seda.
Evet. Ne yaptın?
Hiç.
Nasıl hiç Bahar?
Hiç.
Ya, yani sen her şey yolunda mı? Yani...
Yapamadım.
Oh. Oh çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Soner
Bahar, saatlerdir gezmediğim hastane, sağlık ocağı kalmadı. Deli gibi seni aradım her yerde.
ben çok korktum. Sana söyleyemedim. Hem seni hem de Deniz'i kaybedeceğim diye. Çok korktum.
Böyle bir şey nasıl düşünürsün Bahar?
Deniz istemez. Küser mutsuz olur diye düşündüm. Ama kıyamadım. O ikimizin canı. Yapamadım.
Bahar, ben bu çocuğu çok istiyorum. Eminim Deniz de çok isteyecek.
Senden bunu duymak çok güzel.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin kızım. Nasıl geçti okulun?
Güzel güzel. Ben hemen üstümü değiştirip yetişeyim.
Dur kızım, nereye yetişmen lazım?
Haydi başlayacak. Çok heyecanlı. Bakalım dedesinin yanında kalacak mı? Peter ne yapacak?
Koş, koş hadi.
Haydi bakalım.
Çok merak ediyorum.
Neyi?
Deniz bir kardeş olacağını öğrendiği zaman ne yapacak acaba?
Abla olacağı için çok sevinecek, merak etme sen.
Ne zaman söyleyeceğiz?
Acelesi var mı?
Hayır. İkimiz de çok zor kazandım. Kaybetmek istemiyorum.
Sen kafanı böyle boş şeylerle meşgul etme.
Soner Bey.
Efendim?
Size bir telefon var, acilmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.